Mersin'den herkese merhabalar. Doktor Songül Özcan ben. Medikal estetik hekimiyim. Bugün sizlere BB lazerle yaptığım tedavilerden bahsedeceğim. BB lazer geniş dalga boylu bir lazerdir. Non-ablatif yani yakıcı olmayan cildin birçok problemini çözen çok özel bir yöntemdir. Özellikle rosacea dediğimiz cildin yüzeyindeki oluşmaması gereken damarlar, kızarık yüz, akne, leke tedavilerinde oldukça etkili bir yöntemdir. Dünyada yaklaşık 10 yıldır kullanılan BB lazer teknolojisi, cildi yakmadan cilt altını tedavi eden çok etkili bir yöntemdir. Bünyesinde bulundurduğu 8 tane filtresiyle cildin her tabakasına tek tek girip tedavisini yapabiliyoruz. 10 yıldır dünyada yapılan bu çalışmalarda tespit edilen şey 10 yıl önceki cilt yaşından çok daha genç olması. Yani biz buna sonsuz gençlik lazeri diyoruz. Evet, şimdi yanımızda lekelerinden, yüzeyel damarlarından ve ince kırışıklıklarından şikayetçi bir hastamız var. Biz onunla yaptığımız görüşmede BB lazer yapmaya karar verdik. BB lazerin en büyük özelliklerinden biri de aynı seans içinde birkaç problemi çözebiliyor olmamız. Öncelikle hastamızın lekelerinin tedavisini yapacağız. Sonra damar tedavisini yapacağız ve son olarak da anti-aging ve kırışıklık tedavisi için tedavisini uygulayacağız. Öncelikle hastamıza bir jel süreceğiz ve tek tek filtreleri değiştirerek işlemimizi yapmaya başlayacağız. İşlemimiz kesinlikle ağrısızdır, çok konforludur ve hastamız buradan da çok rahat bir şekilde evine gidecek. Şimdi hastamızın yüzünü temizledik, resimlerini aldık çünkü sonraki seansa değerlendirmesini yapacağız. Evet, şimdi işlemimize başlıyoruz. Önce jelimi alayım. Gözlerimizi kapatalım. Kafamızı hafif kaldırabilir miyiz? Evet. Çok güzel. Şimdi 560'la. Öncelikle hastamın damar tedavisini uygulayacağım. Çok yüksek bir ışık verdiği için gözlerimizi koruma amaçlı gözlük takıyoruz. Evet canım, başlıyorum. Öncelikle damarlarının tedavisini yapıyorum. O filtreyi taktım.
O damarlarda bir hafta 10 gün kadar hafif bir kararma gözlenebilir. Ama bu kesinlikle bir kabuklanma ya da sosyal hayattan kopartacak bir durum değil. Hatta üzerine bir kapatıcıyla da kapatılabilir. Daha sonra 4 hafta sonra kendisini kliniğime tekrar davet edeceğim. Seansımızı tekrarlayacağız. Genellikle hastalarımızda 2 seans ya da en fazla 3 seans yeterli oluyor. Bu durumlar tekrarlanabilen durumlar olduğu için biz hastalarımıza 7-8 ayda bir BB lazerin tekrar yapılmasını tavsiye ediyoruz. Derinin biraz daha üst tabakasını etkileyen lekeye yönelik başlığımızı taktık ve şimdi lekelerini tedavi ediyoruz. Gördüğünüz gibi aynı seans içerisinde birkaç problemin çözümünü sağlayabiliyoruz. Bu işlemi bitirdikten sonra hastamıza tavsiye edeceğimiz tek şey birkaç saat su değmemesi. Onun haricinde yapması gereken hiçbir şey yok. Normal hayatına devam edebilir. Evet, leke tedavimizi bitirdik. Şimdi anti-aging'e geçiyoruz. Bu çok zevkli. Hastalarımızın yapılmasından çok zevk aldığı bir bölüm. Şimdi anti-aging moduna geçtik. Hastamızın ince çizgilerini tedavi ederken liftingini sağlayacağız. Bunu nasıl yapıyor? Cildin alt tabakasına kadar bir ısıtma sağlayarak kolajenini arttırıyor. Cildin yenilenmesini ve daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Aynı zamanda cildin renk ton karışıklıklarının düzelmesine de katkı sağlıyor. Evet, şimdi Yasemin'in tedavisini bitirdik. Bu birinci seansımızdı. İkinci seans için 4 hafta ara vereceğiz. Bu arada Yasemin buradan giderken bol bol güneş koruyucu sürmesi gerektiğini de unutmamalı. Çünkü Mersin'de yaşıyoruz. Mersin'de yaz kış güneş her zaman var. Ama cildimizi etkileyen yalnızca güneş değil. Bulunan ışıklar, telefonlarımız, ekranlar hepsi cildimizi etkileyebilir. Bundan dolayı da güneş koruması yapmayı unutmamamız gerekiyor. Bu hafta Mersin'den çok özel bir makine olan BB lazerle tedaviyi anlattım. Gelecek hafta yine Mersin'den Erglass fraksiyonel lazeri anlatacağım ve uygulamasını göstereceğim. Görüşmek üzere.